Başladı mı? Başlamış olmadı. Puro TV ekranına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Kemal'le birlikte motel haritasında Herkes Tek oynuyoruz. Ve bildiğiniz gibi Herkes Tek değil aslında. Kemal ve ben varız sadece. <laughs> Diğerkiler hikaye şeklinde bir oyun olacak değil mi Kemal?
Yo yo, öyle bir şey yok. Önüme gelene vururum ben.
Yani bakalım, ben de arkasına geçtiğimi anladın artık. Arkanı kolla Kemal. Bunu unutmayacağım Kemal. Arkanı kolla kardeşim. Aklında olsun.
Adam oraya yazmış bak, herkes tek diye. Takım oyunu değil bu.
İşte takım oyun yapacağız biz seninle. Bak gör şimdi. Alayını katlederiz. Evet arkadaşlar, hazır lafı yer varken, açıklamaya yer varken Crysis videosu gelecekti aslında bugün ama Crysis videosu gelemediği için saat 5.30'da Kemal'le birlikte oturduk. Size bu videoyu çekiyoruz. An piç direkt gelip beni öldürdü ya. İşi gücü yok ya. Bırak da bari duyurum yapsaydım lan ya şekerim.
Yap sen de.
Abi alayı bana kayıyor. Alayı bana kayıyor yine ya. Biliyorum abi, ben bu yüzden herkes tek girmiyorum hiç. Oha, bir de kafasına kafasına sıktım ya. Piyade gireceğim. Neyse arkadaşlar, diyorduk. Bugün Crysis gelecekti aslında ama çekemediğim için saat 5 oldu. Sabah 5. Mecbur bunu yollamak zorunda kaldım. Bir kişiyi aldım en azından. Neden gelmediğine gelecek olursak arkadaşlar, Crysis Steam'den alındığı zaman Türkçe desteğiyle gelmiyor. Yani Türkçe desteği dosyaları yok oyunda. Öyle bir saçmalık var. Ne yazık ki. Ben de bunu bildiğim için hani oyun madem Türkçe, ben bir daha çevirmekle niye uğraşayım ki sonuçta deyip Steam'e mesaj attım, dedim böyle böyle bir durum var. Ben bunların videosunu çekip yayınlayacağım. Ve hani oyun Türkçeyken kimse benim kıçı kıytırık çevirmeme bakmaz. Ulan orada birisi olduğunu biliyordum da bu kadar yakından çıkacağını hiç beklemiyordum. Nerede kalmıştık? İşte Steam'e dedim öyle. Bakalım cevap bekliyorum. İnşallah yakın zamanda gönderirler çünkü videoları bir an önce akması lazım. Çünkü daha sırada Warhead var. Onu da satın aldım. Onu da şey yapacağım. Bir de bir tane Crysis Force bölümü çekebilirim onlar gelene kadar. Crysis Force nedir? Ne için kullanılır? Ne işe yarar? Olayı ne? Şeklinde bir video.
Ya Kemal. Defol git kanka, defol git. Bir git. Ben burada yayın takipçilerime bir şeyler anlatıyorum.
Sen anlat.
Sen gelmiş beni öldürüyorsun. Bir de herifin teki arkadan beni öldürüyor. Sen gelmiş onu öldürmüyorsun.
Sen anlat anlat, dinliyorum ben.
Aa, bu silahı çok seviyorum. Lan bir gidin ya. Herkes bir kafaya çalışır abi.
Gökhan TV'yi öldürebilen aşk olsun, ölmüyor şey.
Ben öldürdüm. Aşkım ne zaman ya? Yok, öldü. Bir kere öldürmüştüm lan ben bunu. Yalnız herif hep kafa çalışıyor, fark ettin mi? Birisi geliyor buraya. Ya abi şu silah altı. Bu arada arkadaşlar bunun ne olduğunu öğrendim. Bu eklenti de oyunun ebesini şey yapan bir, yani ağlatan bir eklenti yani. Şurada birisi var, gördüm. Ben o bombayı içeri salladım ama kimseye vurmadım yani. Abi gidin başımdan ya. Öl. Ben oynamayayım daha iyi ya. Keşke sen olsaydın.
Pes etme Raki.
Keşke sen olsaydın o Kemal. Keşke sen olsaydın o. Lan git. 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 Baba düşmanlar. <laughs> Git. Öyle temkinli geri çekiliyorum ki yalnız korkudan.
Lan destur bismillah yerden silah.
Ya Gökhan. Kemal gel şu Gökhan'dan intikamımızı alalım da öyle sonra düzgünce savaşırız. Herif iki kere ölmüş, 18 kişi aldı ya. Ha, burası küçük bir oda, çıkışı yok. Sen beni nereden buldun lan? Sesimi duymuş olsan. Geber yavşak. Ha ben Faruk'u öldürmüştüm lan, doğru. Gökhan'ı sandım mı? Abi ben çıldıracağım ya. Harbi çıldıracağım ya. Aynı hasarı vurduk ha. Benim canım daha mı azdı? Bir dakika ben kayboldum. Neredeyim? Kemal bir şey soracağım. Benim elimdeki silahlar mı bok gibi?
Olabilir.
Yani
Aa, Gökhan öldü.
Abi çok güzel bomba salladım. Bir altı yaramadı ya. Bu arada bu silahların altın olması bir şey değiştiriyor mu?
Evet.
Ne işe yarıyor peki altın olunca silahlar?
Güçlü.
Ne kadar güçlü? Kemal! <laughs>
Bana geldiğini görmedim.
O bombanın geldiğini görmedin çünkü bana vurmaya çok kolay. Şerefsiz herif ya. Bir sus be, azıcık keyif yaşayayım ya. Oh.
3 kişinin arasında kaldım bak. Sen direkt öldün, ben 3 kişinin arasında.
Ne yapayım, öldürmeseydin 2-2 tek kalsaydık. 3'e 2 kalsaydık pardon.
Gökhan direkt kafa atıyor.
Evet, ben bu işi sevmedim. Adamın benden daha güçlü silahı var. Ben ne yapabileceğim ki? Lan isabetli ateş etsem bile bir altı yaramıyor.
Bene koyayım, ben öldüreyim.
Lan! Baba seni ben biraz daha yoracağım şimdi, bir dur. Bir dur. Dur. Ay yorgunmuş. Sen yorgunluk nedir görmedin daha, dur. Çok pis pustum. Tam keriz ya. Harbi keriz ya. Faruk abi, Faruk, Allah belanı vermesin, o silahı bırak ya. O silahları nasıl alabiliyoruz peki?
Parayla.
Gerçek parayla.
Evet. Oyun kredisi.
Olmaz ama öyle haksızlık var demektir o. Pay to win demek yani. Ben Warface'i o kadar övüyordum lan.
Pay to win değil diye.
Oynayarak da kazanabilirsin, kutulardan çıkıyor.
Olsun. Kutulardan öyle bir şey çıkmaz kardeşim. Çıkmıyor. Ben kıçım yırttım oradan biliyorum çıkar diye. Al işte. Bende vardı bu sefer güçlü silah. Demek ki bende bir sıkıntı var kanka. Gerçi herif direkt headshot çaktı. Yapabilecek hiçbir şeyim yoktu. Oha herif yok oldu lan. Oha, aa burada geçiş varmış. Bu arada o sen misin? Şerefsiz herif ya. Arkadaşlar görün görün. Hain nasıl olur görün. Arkadaşlarınız hiç hain deyip de haklarını yemeyin yani. Hainlik böyle oluyor. Çok da güzel bomba attım da kimseyi tutmadım. Tam da yanımda patlayıcı varil varmış. Ben de onun arkasında.
Gökhan'a bak lan, destur bizim.
Lan bir dur, daha yeni aldım silahı ya. Bir dur ya. Ne oluyor lan orada? Maç mı bitti?
Evet.
Ben ne yaptım ki şimdi?
Ben 4, üçüncüyüm ben.
Nesin sen?
Kara kan yağmuru.
Ya havle ve la kuvvete.
Üçüncüyüm ben.
Haksızlık var abi ya. Bana ne ya? Bana ne ya? Heriflerin o şeylere baksana ya. Rütbelere bak, bir de benimkine bak ya. Gerçi ne değişecekse ben beceremiyorum abi. Yani rütbem böyle savaş fili olsa ne değişir? Savaş fili Roma'da kaldı lan. Böyle bir oyunda savaş fili rütbesi olması çok saçma değil mi?
Kartal var, ejder var.
Olsun.
Ejder ne zamandan kaldı?
Kartal günümüzde de var.
Ejder ne zamandan kaldı onu söyle bana.
Kartal günümüzde de var. Ejderha Antik Yunan. Eski Yunan. Roma yine.
Yani
Yani demek istedim bu oyunda o kadar teknolojik alet var, şey var, ne var. Yani kalkıp da bunların olması pek saçma olmuyor. Olmuyor mu?
Tamam hadi bitir videoyu hadi.
Evet bence de videoyu bitireyim çünkü artık saatin 5:58 hatta 6 olması, bizim uykumuzun gelmesi ve öyle şeylerden dolayı çok fazla saçmalamaya başladım. Umarım Kemal sesim videoda çıkmıştır. Çıkmadıysa bu sefer altyazı eklemekle uğraşmam bile. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Yorumlar kısmında belirtirseniz kendimizde nasıl daha iyi yapabileceğimizi, nereden eksik olduğunu çok seviniriz. Kemal, söylemek istediğin bir şey var mı?
Beni de takip edin ulan.
Onu da takip edecekmişsiniz. Böyle bir dondu ben öyle peş peşe konuşup ona pas atınca. Puro TV'yi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar.